Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarış yapacağız. Hadi başlayalım. Beyaz araba kazandı. Hadi bakalım. Diğerlerini yarıştırıyoruz. Onda biter. Beyaz arabaya başlattım. Kırmızı arabadan çok iyi bir hamle geldi. 1-1. Bu sefer ilk kırmızı arabadan başlayacağım. Başladım kırmızıdan. Çok iyi hamle geldi. Beyaz araba da bu tarafa. Kırmızı 2, beyaz 1. Of, kırmızıdan çok iyi bir hamle geldi. Ta uzağa gitti. Bu arada kameradan izlediğiniz için arkadaşlar telefondan çıkıyorum. Uzaktan gösteriyor, aslında çok yakın. Bayağı bir. En az 54 metre var. Daha fazla imkanı yok. Şu an atıyorum. Bakın. Bu şekilde kocaman araba. Cillop gibi.
Cıpla cıpla.
Attım. Bu araba ters maske yaptım. Kırmızı araba iki önde ama beyaz araba maalesef 1. Kırmızı araba 3. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Beyaz arabadan başlatıyorum. Çok iyi bir hamle. Kırmızı bu sefer kötü yaptı. Şükürler olsun ki kötü yaptı. Evet. Şu şekilde. Arkadaşlar, bu video en az bir aman bir demişim. 2K like gelirse sizlerle birlikte kas videosu yapacağım. Benim kasım bayağı gürdür. En az 2 kasım var. Hadi videomuza geçelim tekrar. Huu, kötü yaptı bu. Arkadaşlar olmadı. Şuraya koyalım. Tam buradaydı.
Ses yapma, seni de ucuna koyayım. Tamam mı? Hadi otur orada. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz tekrardan. Sabri aksaklı oldu.
Zıplayacağım ben.
Tamam. Tamam. Onu tanıyorsunuzdur. Sema ile birlikte video çektiğimizde Sema göstermiştir. Şimdi tekrardan başlıyorum. Kırmızı araba şu anda bayağı bir önde. Yeter. Benim odamda zıpla koş. Orada anne koltuk var. Hadi koş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi atıyorum.
Orada teyzem yatıyor ya.
Olsun. Ama şeyi de kapatan giderken kapıyı. Evet arkadaşlar.
Ben burada zıplayacağım.
Şu şekilde kızımız burada. Salak kızımız gerçekten salak dedik ya. Yine çok uzak değil. Yine bakın. Görürsünüz şimdi orada. Hoş uzak değil. Siz anlamışsınızdır zaten. Beyaz kazandı. İkisi de bu beyaz arabamız. Şu şekilde beyaz arabamız. Kaç arkadaşlar?
Ya.
Sence bu beyaz kaçtır? Kaçtır bu beyaz?
10. 10'dur.
Arkadaşlar bu beyaz tabii ki 7. 7 kaldı. Yani 7. 7'de bu 9'da kırmızı kazanırsa o birinci. Yani en hızlı arabalarımdan biri bu olacak. Hadi bakalım. Beyazdan başlatıyorum.
Ne yapacağız?
Buraya gitti.
Siz de be. Tamam.
Aldırmayın. Bilerek daha küçük ya, anlamıyorum. Bebek. Evet atıyorum. Oo, beyaz kazandı. Hadi hayırlı olsun. Beyaz attım gitti. Kırmızıyı attım. Kırmızı kazandı. Eyvah. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video kaç dakika olmuştur? En az 5 dakika falan olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.